Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Bugünkü konum kadın sünneti. Kadın sünneti maalesef dünyanın birçok ülkesinde yaygın olarak uygulanan bir uygulama. Din adına yapılıyor veya kültürel olarak yapılıyor ama yapılıyor. Özellikle Afrika ülkelerinde yaygın. Bunu şimdi az sonra rakamlarla vermeye çalışacağım. Ama İslam ülkelerinde de yaygın. Yaklaşık 30 tane İslam ülkesinde aktif olarak yapılan bir şey. Ama 57 tane İslam ülkesi var. Yani 27 İslam ülkesinde Türkiye gibi bu uygulanmıyor ama 30 tanesinde yaygın bir şekilde uygulanıyor. Bunu benim esas konum aslında bu. Yani neden bazılarında uygulanıyor, neden bazılarında uygulanmıyor? Benim esas konum bu. Konuya geçmeden önce sizinle bu haberleri paylaşmak istiyorum. Şimdi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Dünyada kaç tane kadın sünnetliymiş? Müslüman nüfusunun 1,5 milyar olduğu düşünülürse 200 milyon kadın sünnetli var. Yani 750 milyon kadından sadece 200 milyonu sünnetli. 10 yılda, önümüzdeki 10 yılda 70 milyon kadının daha sünnetli olması bekleniyor gibi. Şimdi burada da belli yazılar var. Ben bunları yavaş yavaş kaydırıyorum ki okunsun diye. Şimdi devam edelim. Şimdi Birleşmiş Milletler'in yine kaynakları özellikle böyle resmi kurumlardan alıyorum ki tartışma konusu olmasın diye. 29 ülkede araştırma yapılmış. Bu ülkelerde oldukça yoğunmuş. Neymiş? Mısır, Etiyopya, Nijerya, Sudan, Kenya, Burkina Faso ve Somali. Kadın ve kız çocuklarının ise %98'i sünnet edilmiş durumda. Şimdi bu sünnet yapılırken arkadaşlar özellikle bakın burada rakamlar da verilmiş. Hristiyanlar da varmış arkadaşlar. Bakın %1 Hristiyan. Nijerya'da Hristiyanların %55'i. Müslümanların da %2'si. Yani değişik oranlar var. Kimi yerde kadın fazla, kimi yerde kadın az. Bazı yerlerde Hristiyan, bazı yerlerde Müslüman. Diğer dinlerde de bunlar var arkadaşlar. Buradan kendiniz rakamları lütfen okuyunuz. Şimdi kadın sünneti nedir? Hangi ülkelerde yaygın? Burada da yine rakamlar verilmiş. Özellikle Afrika ve Orta Doğu'daki 30 ülkede yoğunlaşmış olmakla birlikte Asya, Latin Amerika'daki bazı ülkelerde de kadın sünneti yapılıyor diyor. Birleşmiş Milletler bununla aktif olarak uğraşıyormuş. Kadın sünneti kadınların cinsel organına zarar verdiği gibi bu şeylerine, bir takım duygularına da zarar veriyor arkadaşlar. Bunları burada lütfen okuyunuz. Ağır ağır. Zaten sitenin linki var.
Burada hani benim tahmin ediyorum bunlar daha önceden böyle toplumlarda yani bir erkekliğe geçiş, kadınlığa geçiş, bir şeyi ispatlama, muhtemelen Afrika'dan çıkmış bir şey olduğunu düşünüyorum bunun. Tüm dünyaya Afrika'dan yayıldı. Bu orada halen bazı kabilelerde bazı şeyleri yapmak bir hani erkekliğe, yani ergenlikten erkekliğe geçiş olarak nitelenir ve uygulanır. Halen de yaygın bir şekilde uygulanır. Yani erkek çocuğu onu yapmazsa erkek olamaz. Yani gidip bir aslan öldürmesi gerekir veya bir organının diyelim yetişkinken gidip sünnet edilmesi gerekir. Yani uyuşturucu olmadan ve şey olmadan böyle halen bunların videoları var internette görebilirsiniz YouTube'da. Şimdi benim esas durmak istediğim konu şu. Eğer bu dinde bir gereklilikse neden diğer İslam ülkelerinde bu yok? Yani bugün erkek sünnetiyle alakalı bir konuşma yapıldığında dünya ayağa kalkıyor Türkiye'de. Sanki din elden gidiyor. Oysa erkek sünnetinde, kadın sünnetinde esasen dinde yeri yoktur. Bunlar kültürel şeylerdir. Bazı toplumlarda erkek sünneti zaten Müslüman olmadan önce de vardır. Müslüman olduktan sonra da vardı. Örneğin kadın sünneti Türklerin arasında yaygınlaşmamıştır. Bunun nedeni zaten kadın sünnetinin Türklerin arasında uygulanmıyor olmasından kaynaklanmaktadır. Türkler kadın sünnetini bilmiyordu. Ve dolayısıyla kadın sünneti Türklerin arasında yaygınlaşmadı. Benim kanaatim bir uygulamanın yaygınlaşması zaten o toplumda olup olmamasıyla alakalıdır. Yani erkek sünneti zaten Türkler yapıyordu. Dolayısıyla kolay bir şekilde Türklerin arasında bu erkek sünneti girdi ve yaygın bir şekilde uygulandı. Ama bu dinde olmasından kaynaklanmadı. O toplumda zaten bunun yapılıyor olmasından kaynaklandı. Bunun örneğini çok kolay bir şekilde kadın sünnetinden görebilirsiniz. Kadın sünneti Mısır'da yaygınlaştı. Giriş kapaktaki lütfen fotoğrafa dikkatli bir şekilde bakınız. Mısır toplumunda zaten kadın sünneti vardı. Ve dolayısıyla çok kolay bir şekilde kadın sünneti Mısır toplumunda yaygınlaştı. Çünkü zaten yapılıyordu. Bu yönde hadisler var mesela kütübistenin içerisinde. Bunu duyan Mısırlılar zaten bunu kolayca benimsediler. Zaten yaptıkları için. Mesela Arabistan'da ben bu kadar yaygın olduğunu bilmiyorum. Arabistan'da falan pek yaygın değil. Ama Mısır'da neredeyse kadınların %98'i raporlara göre sünnetliymiş. Dolayısıyla zaten olan toplumlarda, yaygın olan toplumlarda bu benimsendi ve uygulandı. Özellikle Afrika'da.
Afrika ülkelerinde oldukça yaygın bir şey. Somali'de, Mısır'da, Kenya'da, Burkina Faso'da vesaire İslam ülkelerinde. Çünkü zaten o toplumlarda vardı. Esas meselenin noktası bence burası. Şimdi sorun şu. Eğer erkek sünnetinin dinde bir gerekliliği olduğunu düşünüyorsanız, bunu savunuyorsanız, kadın sünnetinin de dinde bir yeri ve gerekliliği olduğunu düşünmeniz gerekir. Ama düşünmüyorsunuz, konuşmuyorsunuz, lafını bile almıyorsunuz. Girişte, kapakta ben Hayrettin Karaman'ın fotoğrafını verdim. Erkek kadın sünnetini savunuyor. Sorun sülalesinden bir tanesine kadın sünnetini anlatmış mıdır acaba? Veya sülalesinden bir tanesinin kadın sünnetini yaptırmış mıdır? Kendi çocuklarına yaptırmış mıdır? Savunur ama kendisi yaptırmaz. Değil mi? Din adamları da böyledir. Bakarsınız bol bol savunurlar. Ama iş yaptırmaya gelince hiçbir tanesi Allah'a şükür ki yaptırmaz. Türkiye'de zaten yaptıramazlar. Yani Türk yasalarına göre böyle bir şeyi muhtemelen yapmaları da yasaktır. Yasayı bilmiyorum ama muhtemelen öyledir. Ama Allah'a şükür ki Türk kızlarımız, küçük çocuklarımız, o masum yavrular bu adamların ellerinde sakatlanmıyor. Özellikle bir konuyu daha burada belirtmek istiyorum. Afrika'da bunlar çok ilkel koşullarda yapılıyor. Orada bir jilet ve bir bıçak resmi koydum. Alalade yerlerde bunlar gidiyorlar. Bir ellerine bir jilet alıp hijyene falan dikkat etmeden bu çocukları sakatlıyorlar. Oldukça yoğun oranda ölüm oranı var çocuklar arasında. Yani ciddi sayıda çocuk ölüyor bundan. Yani yapılanların bir kısmı da ölüyor. Maalesef dünyada Müslümanların çok büyük sorunları var arkadaşlar. Bu kadın sünneti de bu sorunlardan bir tanesi. Allah'a şükür ki Türkiye'de kadınlar sünnet edilmiyor. İnşallah yakın bir gelecekte Afrika'da da bu suç durdurulur. Çünkü benim kanaatim bir suçtur. Çocukların inisiyatifi olmadan aileleri tarafından karar verilen bir şey. Ben şuna saygı duyabilirim. Bir çocuk erişkin olduğunda sünnet edilmek istiyorsa buyursun kendisi kendi kendine sünnet ettirsin. Ama çocuklar akıl baliğ olmadan kendi inisiyatifleri dışında Kur'an'da herhangi bir atıf bile olmayan bir şey için çocukların cinsel organlarının sakatlanması oldukça kötü bir şey. Bu arada ben sünnetle alakalı oldukça fazla sayıda bilimsel makale okudum. Bunun çocuklara ne zararlar verdiğini hem erkek hem kız çocuğuna biliyorum. Bu konuda lütfen araştırma yapmadan konuşmayın. Bir de Müslümanlar genellikle Müslüman olan hekimlerin ve bu konuda araştıran insanların şeylerini okuyorlar, yazılarını okuyorlar. Fakat bu yazılar esasında benim kanaatimce çarpıtılarak aktarılıyor.
Örneğin sünnetin erkek çocuklarına belki bir miktar faydası olabilir. Neden? Çünkü çocuklar genellikle bezlendiklerinde oradaki pislik çocukların, erkek çocuklarının cinsel organına zarar verebiliyor. Orada iltihaplaşmaya falan yol açıyor. Dolayısıyla oradaki ucundaki o püskülün alınması çocuğu bu iltihaptan koruyor. Ama sadece bu kadar. Eğer siz çocuğunuzu altını bezlediğinde cinsel organını o pislikten temizleyip korursanız hiçbir şey olmaz. Yani bunun için illa sünnet edilmeye çocuğun gereksinimi yoktur. Ama bunu söylemezler. Bugün dünyada sünnetsiz milyarlarca insan var ve bunlara hiçbir sorun da yaşamıyorlar. Aksine Müslümanların arasında cinsel sorunlar oldukça fazladır. Bu konuyu konu dışı olduğu için girmeyeceğim. Arkadaşlar lütfen bir konuya kanaat getirmeden onu iyice araştırınız. Ön yargılarınızla hareket etmeyiniz. Dinde bir şeyin gereklilik olması için bunun Kur'an'da yazılı olması, Allah'ın emri olması zorunludur. Sünnet kültürel bir olaydır. Adı üstünde sünnet. Herhangi bir farziyeti yoktur. Dolayısıyla çocuklarınızı sünnet ettirmek zorunda değilsiniz. Bu konuyu lütfen araştırınız, düşününüz. Hemen ön yargılarla hareket etmeyiniz. Hepinize saygılar, selamlar. Allah'a emanet olunuz. Hoşçakalınız.